Adana'nın Sarıçam ilçesinde TOKİ tarafından yapımı gerçekleştirilen UEFA standartlarındaki otuz üç bin kişi kapasiteli yeni stadyum tamamlandı. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, yeni Adana Stadyumu'nun on dokuz Şubat'ta oynanacak maça ev sahipliği yapacağını, stadın açılışını da aynı gün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın video konferans yoluyla katılarak olacağını söyledi.
Arkadaşlar, Adana Stadı, yeni stadyumumuz Adanalılara hayırlı olsun. Türkiye'ye, spor camiasına hayırlı olsun. Önümüzdeki haftaya inşallah burada maç oynanacak şekilde hazırlıklar tamamlanıyor. Tabii teşekkürlerin en büyüğü Sayın Cumhurbaşkanımıza. Sayın Cumhurbaşkanımız Adana'nın böylesi yeni, büyük ve dünya çapında bir stat sahibi olması için çok büyük bir himaye gösterdiler. Hiçbir desteklerini esirgemediler. Sayın Cumhurbaşkanımıza buradan tüm Adanalılar adına şükranlarımızı, saygılarımızı sunuyoruz. Bu eser Adana için kalıcı, gelecek nesiller için ufuk açıcı bir eserdir. Adana'da gerçekleştirdiğimiz pek çok eser gibi bu da gelecek nesillerin daha büyük başarılara imza atmasını, daha ileri konulara erişmesini sağlayacak bir e, eser olarak Adanalılara, gençlere, Türk spor camiasına büyük bir katkı sağlayacaktır. Gelecek hafta burada oynanacak maçtan önce Cuma günü Sayın Cumhurbaşkanımız bu stada online bağlanarak bu stadın açılışını gerçekleştirecekler. Biz arkadaşlarımızla beraber, Spor Bakanımızla beraber burada olacağız, statta olacağız. Sayın Cumhurbaşkanımız da bulundukları yerden bu stada online bağlanarak aynı zamanda Adana'nın çeşitli yerlerinden de izlenebilecek bir açıklama yapacaklar ve bu stadın resmi açılışı bu şekilde gerçekleşecek.
Açıklamanın ardından AK Parti Sözcüsü Çelik, beraberindekilerle birlikte statta futbol oynayıp penaltı vuruşu yaptı.